Bunlar benim babaannemle dedem.
Hı.
Biz birlikte yüzük saklama oyunu oynayacağız.
Evet.
E, yüzük saklama oyunu şöyle oynanıyor. dokuz tane e, dokuz tane bez konuluyor.
Bez konu.
Bir tane de yüzük alınıyor. E, elimizi bunların altına koyarak e, tek tek gezdiriyoruz.
Hı.
İstediğimiz bir tanesinde yüzüğü bırakıyoruz.
Kim bulursa.
Onu e, belli etmemeye çalışıyoruz. Yüzüğü kim bulursa o saklıyor. Oyun oynamaya biz başlayalım.
Hadi bakalım.
Ben başlıyorum.
Hadi başla.
Kim kaybederse o bu akşam un helvası yapacak.
Hı.
Eyvah, yandık. Ben kaybederim bunu. <coughs> Hı. Sakla kızım bakalım. Dedem bulursa.
Tamam.
Hadi.
Bitirdim.
Bitti mi?
Hadi.
Evet.
Hadi.
Bir, bir sen açacaksın, bir ben açacağım.
Önce ben açacağım.
Hadi aç. Öyle öyle eğlenmez. Ha tamam bir.
Bir. Heh.
Onda da yok ha.
Sıra bende. Oh.
Üç. Dur ben açacağım.
Heh, ben açacağım. Heh.
Onda da yok.
Aa, kaybettik. Şuna bakabilirsin.
Buna.
Şuna, şuna, şuna.
Babaanne sende sıra.
Hı. Sen şimdi aç.
Şöyle yapalım, belli olsun. Buraya.
Allah Allah.
Öyle. Bunu açtık mı?
Aç, bunu açtık.
Dedemde sıra. Onda sıra. Şimdi sende sıra.
Bunda mı? Ha, ha tamam oldu.
Ben buldum. Şimdi ben yapıyorum.
Tamam.
Şimdi yapıyorum.
Babaannemin sıra kazandı.
Hadi bakalım.
Şimdi ben yapıyorum. Tamam mı?
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen şimdi gör.
<laughs> İçine koyma. Arasına koy.
Çok elime bakmayın. Belli olur sonra.
Hadi Ecre. Hadi Ecre.
Kaldı.
Onda yok, onda yok, onda yok.
<laughs> Onda olmadığını elemiyorum zaten onu.
O boş, o boş, o boş. He. O boş. Hadi bakalım Ecre.
Hadi bakalım.
Hmm.
Bakalım. Kaldı bir tane, kaldı bir tane.
Ben buluyorum.
Anasında, kızında mı, hangisinde?
Bunda yokmuş.
Bunda.
Hangisinde bakalım.
Yok.
Şimdi eğer siz bulamazsanız tekrar gene ben saklayacağım.
Hadi. Heh. Bunlar açıldı. Bu da, bunda da yok.
Hmm.
En sona kalırsa ama.
Haberiniz olsun.
Bu.
He? He. En sona kalırsa gene ben saklayacağım.
Gene sen saklayacaksın. Hadi Ecre.
Bu.
Yok.
Yok.
Şuna bak. Ben bakayım ona.
Ay sende sıra. Bu.
Aa, koymamış mı ne?
Ah, sıra bende.
Ne oldu? <laughs> Olmaz.
<laughs> En güzeli ben, en güzeli ben saklamışım.
Bildik ama. <laughs> İçine koymuş değil mi?
Çünkü ben ikinci, ikinciyi oynuyorum, ikinciyi oynuyorum.
İçine koymuş.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Oh. Dur.
Heh.
Heh, güzelce saklayın. Siz ay, belli olmaz o.
İçine koyma, altına koy, altına koy.
Şu.
Hı.
Heh, heh.
Hadi bakalım. Yok elde, yok. Bitti zaten. Koydun koyacağın yer, hadi.
Koymadım da.
Heh.
Bitti.
Heh, şimdi koyduk galiba.
Şimdi sıra bende.
<laughs> Sen buldun.
Hadi bakalım.
E, eskiden, eskiden böyle biz böyle kocaman dışarısı kar olur dize kadar.
Sıra bende şimdi. Haydi bismillah.
Biz böyle otururuz evlere. Kocaman ateşi yakarız. Bir de gaz lambası olur. Onun altında böyle yüzük oyunu. Eskiden televizyon yok, telefon yok. İşte böyle oynarız. Kabaklar pişer.
Saklalım. Hadi bakalım.
Hadi şimdi
Ben başlıyorum.
Bulun bakalım. Başla bakalım.
kabaklar pişer.
Yok bir. Hadi.
Hadi sen de.
Hadi.
Helvalar olur.
Hadi. Hadi. Helva yap sen gene. Ha.
Heh. Kaybeden helvayı yapar. Un helvası.
<laughs>
Aa,
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ip oyunu oynayacağız. Bu oyun iki kişilik. İki arkadaşınızla oynayabilirsiniz. Bir metrelik ipin iki ucundan bağlıyoruz. Sonra da iki elimize bu şekilde geçiriyoruz. Sonra bu şekilde alıyoruz ve orta parmaklarımızdan ipleri geçiriyoruz. Sonra bu şek- bu iki yandan tutup sonra alttan çıkartıyoruz. Sonra buradan tutup arkadaşımız yukarı çıkartıyor. Sonra bir serçe parmağımızla burayı tutuyoruz. Bir serçe parmağımızla burayı tutuyoruz ve baş parmaklarımızı ipten geçirip bu şekilde yapıyoruz. Sonra arkadaşımız alttan alıp üste çıkartıyor. Sonra gene yanlardan tutuyoruz ve alta doğru çekip çıkartıyoruz. Buraya kadar e, oluyor. Bundan sonrası tekrar başa dönüyor. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, çok zevkli bir oyun. Size de tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sıra ikinci kademede, ikinci kademede ise e, bir taşı atıp ikişer ikişer toplayacak. Sıra üçüncü kademede, üçüncü kademede şöyle bir şey. Bir tane taşı atıp üç tanesini topluyoruz. Sonra bir tane atıp bir tane topluyoruz. Sıra dördüncü kademeye geçti. Dördüncü kademede e, bir tane taşı atıp hepsini topluyoruz. Beşinci kademede e, farklı bir şey olacak. E, beşinci kademede bütün taşları atıyoruz. Elimize o şekilde koyup bir tane taşı atıp öbürüne deliğin içine sokmaya çalışıyoruz.
Misin?
İyiyim ben, seni sormalı.
Ben de iyiyim. E, Siz eskiden ne oyunlar oynardınız?
Beş taş oynadık, beş taş.
Başka?
Çelik çomak oynadık.
Anneanne, Beşiktaş'ı anlatır mısın? Nasıl oynanıyor?
Beş taşı beş atan tutan beş taş olur.
Bugün anneannemin söylediği Beşiktaş oyununu oynayacağız. İlk ben başlayayım.
Başla. Yandı.
Ya. Bilmiyorum. Hiç oynamadığım için. Oo.
Yandım. Al. Biraz aralıklı atarsan bunları alabilmen, birbirine çarptırmadan alabilmen daha rahat olur. Değil mi? Mesela. Ha, ben de yandım. Al. Normalde bunların taşla oynanması lazım.
Ama şu an dışarı soğuk olduğu için. Ya. Ay beceremiyorum. Girmedi. Hop girdi. Girdi. Girmedi. <laughs>
Evet, bir oyunu yenmiş bulunuyorum Yusuf seni. Bu şekilde devam ediyor. Kaça kadar, kaç, kaç tane oyun oynamak istersen ilk en fazla yapan, ilk önce yapan oyunu kazanmış olur.
Üç oyun mu?